Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz cheesecake yapıyoruz.
Neli? Orman meyveli. Yaşasın. Ve bugün ne kutlayacağız biz akşam?
Yılbaşı.
Aynen öyle. Yılbaşı için biz orman meyveli cheesecake yapıyoruz. Rengi kırmızı olduğu için yılbaşını temsil etsin diye böyle bir karar aldık, değil mi?
Ama yılbaşı ağacı yok.
Yılbaşı ağacımız yok çünkü yılbaşı ağacı çok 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 büyük. Bizim evimiz biraz küçük olduğu için biz alamadık. Ama biz camımızı süsledik, değil mi? Evet, başlayalım mı Güneş?
Evet.
Hadi. Biz bazı malzemelerimizi önceden kullandık. Çekmeye sonradan karar verdik. O yüzden biz yaparken anlatacağız. Değil mi?
Evet.
O zaman başlayalım mı?
Evet.
Önce ne yapıyoruz?
Kollarımızı sıyıyoruz.
Sonra
Elimizi
yıkıyoruz. Hadi başlayalım.
Aa, çok sıcak. Baba. Baba. Baba.
Ellerimizi kurulayalım. Buyurunuz. Yarısıyla da ben. <laughs> Önceden biz birazcık labne peynirimizden koyduk. 200 gram kadar koyduk. Şimdi diğer kalan 200 gramı da koymaya başlayacağız. Güneş, ne yapıyorduk biz? Bir dakika, kaşık almam gerekiyor. Elim kalacak. Şimdi bunları atalım. Neden düşmüyor bu ya? İşte oldu. Biraz sıyırmamız gerekiyor çünkü burada kaldı.
Güneş, hadi son kalan labnemizi de koyuyoruz. Davulumuzu çalalım. Aa, bu daha kolay çıktı ya. Kutumuzu şöyle koyalım. Evet, sonra ne koyuyoruz?
Süt.
Bir çay bardağı süt koyuyoruz. Ne kadar labne koyduk?
1, 2, 3.
600 gram labne koyduk. Ondan sonra bir su bardağı şeker koyuyoruz. Böyle sallayalım, sallayalım, sallayalım. Sen de salla. Tamam. Şimdi açıyoruz.
Ben açacağım.
Peki tamam. Bir yemek kaşığı nişasta koyuyoruz. Dom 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 dom. Evet, şimdi önce bunları güzel bir çırpacağız.
Ben önden.
Sen tut. Ben bir şey takayım. Fişi takayım.
Çekiyorum.
Onu itekliyoruz. Ama içine koyunca itekleyelim. Evet, içine koyduk. Güneş ne oluyor orada?
Ben yapacağım.
Kız oraya bakmayacağım, buraya bakacağım. Olmaz öyle. Hadi. Ah. Şimdi de yumurtamızı ekliyoruz. 2 adet yumurta.
Okul var.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bugün biz parka gidiyoruz.
Hayır, parka gitmiyoruz. Burası park değil. Evet arkadaşlar, biz önceden 300 gram kadar bisküvi çektik. Bisküvilerimizin üzerine de 90 gram kadar da tereyağı koyduk.
Kapağı aç anne. Açıyoruz. Evet, işte böyle. Fırınımızın alt tabanına 2 tane su koyuyoruz. Daha güzel pişsin diye. Evet, ilk önce frambuazımızı döküyoruz. Şöyle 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 yapalım. Şimdi de yaban mersinimizi döküyoruz. Evet. Şimdi de 2 yemek kaşığı şeker ve 1 yemek kaşığı nişastayı döküyoruz. Ay, içinde kaldı. Tamam. Evet, şimdi de bir çay bardağı su döküyoruz. O yüzden su almam gerekiyor.
Ben tutacağım.
Al. Tamam, şimdi ocağımızı yakıyoruz. Yakabilir misin? Biraz kısalım. Şu an kaynıyor arkadaşlar, değil mi? Gördüğünüz gibi biz bunu böyle robotla çekeceğiz. Güzel pürüzsüz bir hale getireceğiz. Sonra cheesecake'imizin üstüne dökeceğiz, değil mi aşkım? İçine bakalım mı şöyle? Ne oluyor orada ya? Güneş rengi ne kadar güzel oldu.
Evet çocuklar, şu an Güneş'le ben beraber yapıyoruz ocaktaki işlemi. Siz sakın ha tek başınıza yapmaya kalkışmayın. Çünkü çok sıcak, eliniz yanabilir. Bilginiz olsun. Değil mi Güneş?
Bana üçünüz yapabiliriz.
Evet, ailecek bir yapabilirsiniz. Size de böyle ailecek bir şeyler yapma etkinliği gibi olabilir. Değil mi? Çok güzel olmadı mı biz? Yaptık. Biz en başta yaparken üzgün surat falan da yaptık değil mi? Şaşkın surat. Yapsana bir tane şaşkın surat. Kameraya yap. Oo, şimdi bunu görünce şaşırmış gibi ol. Oo. Tamam, şimdi bunu robottan çekeceğiz. Aynen. Ben şöyle tutayım, sen dök. Tamam, o zaman şunu koyalım.
Merhaba arkadaşlar. Cheesecake'imizi süslüyoruz.
Evet, cheesecake'imizi süslüyoruz. Gördüğünüz üzere cheesecake'imiz hazır. Bence görüntü olarak da çok güzel duruyor. Şimdi cheesecake'imizin üstünü süslemeye başlayacağız. Elimize birazcık vişne, yaban mersini, göster Güneş yaban mersinini, yaban mersini ve birazcık da nane koyacağız güzel olsun diye.
Biraz. Hadi başlayalım.
Nereye koyalım Güneş? Şuraya koyalım mı?
Burada.
Sen de oraya koy. Öyle çok bastırmadan koy anneciğim. Hı. Şöyle.
Hadi ben kazanacağım.